Evet kardeşlerim, namaz surelerini inşallah paylaşıyorum. Bu dersleri siz de paylaşın. Yanlışlarımız varsa düzeltelim. Hemen okumaya başlayalım. Nas suresinden Suretün Nas. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas. Burada dikkat edeceğimiz ayın harfi, bir de peltek z. Bu peltek. Kul e'udhu bi rabbin nas. Bir de şeddeli nunlarda tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. Melikin nas. İlahin nas. Min şerril vesvasil hannas. Burada ihfa yapıyoruz. Sakinden sonra şin geldi. Min şerril vesvasil hannas. Bu da hırıltılı ha. Buna da dikkat edin. Mutlaka noktalı olduğu zaman bunu ne yapıyoruz? Kalın bir harf. Boğazın en üstünden çıkan harflerden kalın harf. Ha ve ga harfi. Bir daha okuyalım. Min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Bakın şurası zor gelebilir. Ellezî yuvesvisu yuvesvisu fi su. Bu kalın harf. Burası su, bu su. Fi sudurin nas. Bir de bunlar peltek. Ellezî yuvesvisu fi sudurin nas. Minel cinneti ven nas. Evet, bu sure-i celile bu şekilde.